Van'ın merkezi ilçelerinde birçok tesiste kurulumu tamamlanan yerli ve milli otomobil TOGG'un şarj ünitesi hizmet vermek için gün sayıyor. Türkiye'nin otomobili girişimi grubu togg, marka araçlar için üretilen Trugo elektrikli şarj üniteleri Van'ın İpek Yolu ve Hacı Bekir caddelerindeki yerlerini aldı. Yüksek performanslı şarj ünitelerinin kurulumu tamamlanırken TOGG'un kentte kullanılmaya başlamasıyla birlikte ünitelerde hizmet vermeye başlayacak.
Şimdiye kadar e, herhangi bir togg gelmedi istasyonumuza. Ancak biz Shell olarak tedbirimizi almışız. TOGG'un da Türkiye'mizde üretilmesinden memnunuz. Tabii ki dört gözle bekliyoruz. Hatta biz kendimiz de yazıldık, daha gelmedi, bize sıra gelmedi. Fosil yakıtların dışında bu elektrikli e, şarj istasyonları da biz ileride aşağı yukarı beş yüz metre ileride ana hattan e, baya maliyetli bir hat çekerek buraya kadar e, istasyonumuz da e, şarj istasyonumuz da öyle. E, yani baya maliyetli bir şey oldu ama değer inşallah. Dünyada elektrikli araçlara baya bir yönelme var. Bu dünya genelinde öyle zaten. Fosil yakıtların da belli bir ömrü var. Bir müddet sonra zaten bitecek. Öyle bir öngörü var. Dolayısıyla biz de elektrikli araçlar için tedbirimizi almışız.